Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız biz çok iyiyiz ve yolcuyuz. Hazırlandık. Birazdan havaalanına geçeceğiz. Ee, uçak normalde sekizde ama bizim altı buçuk gibi orada olmamız gerekiyor. O yüzden on on beş dakikada evden çıkacağız. Hazırlandık. Gidiyoruz. Evden çıktık. Havaalanına doğru gidiyoruz. Erkek kardeşim geldi sağ olsun. O bizi götürüyor. Onun arabası büyük. Onunla beraber havaalanına gidiyoruz. Havaalanına geldik. Daha uçağımıza ne kadar var? Bir buçuk saat daha var. Bir buçuk saat sonra Sabiha Gökçen'e. Orada da üç buçuk saat mi bekleyeceğiz yavrum?
Aynen öyle bir şey.
Üç buçuk saat kadar da orada bekleyeceğiz. Ondan sonra da beş saat Dubai'ye. <laughs> Bakalım nasıl uçacağız beş saat.
Bilmiyorum, ne yapacağımızı da bilmiyorum.
Bol şans diyelim, ne diyelim.
Uyumamız lazım.
Uyuyacağız artık. Uyuyor ya gideriz. Sabiha Gökçen'e geldik. İşlemlerimizi de hallettik. Şimdi dış hatlara gidiyoruz. Ondan sonra da yemek yiyeceğiz. Çok acıktık çünkü. Neye bakıyorsun yavrum?
Ne dış hatlara da ya.
Tamam hadi gidelim.
Oradan mı gidelim?
Evet. Çok.
Bence buradan giriyoruz ya.
Uçakta havada on beş dakika kaldı. Trafik varmış. O yüzden on beş dakika havada kaldık. Oturduk bir yerde. Çay aldık. Yemeğimizi de yedik. Gözlerim açıldı vallahi. Bir de o yandan o yana <laughs> dönüyoruz. Oradan oraya dönüyoruz. Oradan oraya dönüyoruz. Bayağı bir yorulduk. Süleyman az balkona çıktı hava almaya. Ben de çayımı içerken dedim, bir oturayım bir dinleneyim hem de size dedim neler yaptığımı söyleyeyim. Havaalanları bir pahalı ki iki tane çay verdiğimiz parayı ağzımız açık kaldı. iki yüz doksan iki lira verdik şöyle iki tane çaya. Vallahi. Ha, uçağımıza bir buçuk saat var. Bir buçuk saat sonra inşallah gideceğiz. Bindik kızlar.
وتذكر، ثبت كمامتك أولا ثم قم بمساعدة الآخرين.
Beş saat uçağın içinde. Bize bol şans. Sen ne hissediyorsun yavrum?
Your life jacket is stored under your seat. When instructed by the crew, place the
Bilmiyorum, bakacağız da.
Bizi heyecan bastı, bakalım nasıl geçecek.
jacket over your head. Wrap the strap around.
Nasıl geçti?
Çok güzeldi.
Uyuya uyuya geldik vallahi.
Oy ya, yata yata geldik vallahi.
<laughs> Ya vallahi uyuduk, biraz uyandık, biraz uyuduk. Ama beş saat geçti anlamadık, geldik Dubai'deyiz.
Vallahi.
Kahvaltıya geldik. Türk lokantasına geldik kahvaltıya.
Kahvaltımızı yaptık. Çay içiyoruz. Süleyman'ım ne sarayına geldik aşkım?
Vallahi bilmiyorum, bir şey dediler ama sarayın adını. <laughs> Aklımda kalmadı. <laughs> Abu Dhabi Sarayı, Abu Dhabi.
<laughs> Abu Dhabi sarayına geldik kızlar.
Oo, atlar matlar. Çok güzel.
Kahvaltımızı yaptık, üstlerimizi değiştirdik. Sonra tur rehberimizi de aldık. Şimdi o bizi gezdirecek. O anlattıkça ben de size çekerim. Buralar yanıyor kızlar. Yaza geldik biz. Değil mi Süleyman'ım?
Vallahi yanıyor. Deniz olsa da
Sen bu kadar sıcak olur diye bekliyor muydun?
yok canım, nerede? Av şey gözüküyor.
Beklemiyordun değil mi? Hmm, ama güzel buralar.
Ya benim anlamadığım burası çöl ama her taraf yemyeşil.
Yemyeşil nasıl değil mi?
Demek ki su.
Şöyle göstereyim dur.
Sağdaki ayağından yukarı çıkılıyor. yüz elli metre. Üstünde seyir terası. Döneceğiz şimdi, tekrar döneceğiz. Şey yapacağız. Seyir terasından iki bin on sekiz, iki bin yirmi dört kaç oluyor? altı yıl mı? altı yıl. altı yıllık. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar.
Seyir terasıymış burası kızlar.
Burada yani öyle mi?
Bina.
Ha, iki bin on sekizde yapıldı, onu biliyorum.
Çerçeve diye geçiyormuş.
Şimdi ülke zaten ülkenin
Bunlar şeyde şeyde size söyleyeceğiz. Kaşmir. Burası Mısır çarşısı. Hediyelik eşya.
Dubai'nin Mısır çarşısıymış burası. Ama çok güzel değil mi bak?
Hmm. Hediyelik.
Çok güzel şeyler var kızlar burada. Hemen çıkmam lazım. Dubai'nin Mısır çarşısıymış kızlar burası.
Limuzine bakın kızlar. Süleyman'ın bana sürpriz yap, limuzin almış.
Bizi almaya mı geldin?
<laughs> Evet. Güzel ya. Süleyman'ın bana yeni hediye etti.
Ha.
Evet. <laughs> Ay istemem ben böyle bir şey ya.
Hmm, nereye koymuş? Annem.
Kızlar burası Dubai Marina'ymış. Ama çok güzel bir yer. Çok hoşuma gitti. Biz otelimize geldik. Burası banyo. Beğendik oteli çok. Burası da odamız. Otele geldik, üstümüzü değiştirdik. Akşam yemeğine tekneye gidiyoruz Süleyman'la. Böyle. Silom. Karnımız çok acıktı. Trafik var. Yarım saati bulurmuş gitmemiz. Teknede kaçta kalkacakmış lan?
Beş buçuk.
İnşallah yetişebiliriz. Kaçırırsak ne olacak? Ya, yarın akşama mı kalacak?
Kaçırırsak yarına kalır. Ama bekler bir yarım saat herhalde.
Öyle gidiyoruz. Ama yorulduk artık değil mi bugün?
Sabahtan beri yardırıyor.
Allah, uçaktan indik biz hiç uyumadık. Hala devam. Otele girdik, duş aldık, hazırlandık. Hemen çıktık yine. İyi misin Süleyman'ım, yorgun musun?
Yorgun.
He? Ben de çok yorgunum. Akşam gelince vurur kafayı yatarım.
Beş saat öyle uçtum.
Evet.
Bir buçuk saat öyle oldu. Altı buçuk saat.
Zor ne uyuduk?
Sabah e, uçakta ne uyuduysan ha.
Uçakta da uyuduk da öyle uçakta da yani şey uyumadık böyle bir dalıp da uyanmadık. Devamlı gözlerin kapalı ama tam anlamıyla dalamıyorsun. Zaten küçücük bir alan var. Bacaklarını devamlı ağrıyor. Bir o yana uzatıyorsun, bir bu yana uzatıyorsun ama yine de beklediğimden iyi geçti.
Tabii canım beş saat uçuyor.
Yani beklediğimden iyi geçti. Ya Süleyman'ım. Ya Habibi. Ya Habibi. Aa, akşam güneşi kime vuruyormuş?
Hem hmm, akşam güneşi güzele vurur.
Şahitsiniz.
nineteen, sorry, eighteen plus one. But I will be downstairs.
Tekne turu çok güzel.
Şeker kullanıyorlar mı?
Kullanmıyorlar.
Yok.
Kaptırdı kendini. Bizi bıraktı. Kızlar, Arzu ablamla tanıştırayım sizi. Arzu ablamla turda tanıştık. Çok sevdik birbirimizi. Yedik de yedik. <laughs> Tatlıları, tatlıları da götürdük.
<laughs> Aynen, aynen.
Bakalım bu tatlılar ne olacak. Artık eritirsin Arzu abla.
Aynen.
Bugünden beri ama bir tek sabah yedik.
Aa,
Başka da yemedik. Sabah sekiz buçukta yedik. Bir de şimdi yedik. Saat kaç, beş buçuk oldu.
bu güzel Dubai manzarasında aynen yedik götürdük pastaları.
Isındayız. Vallahi çok güzel yedik. Oh götürdük. Vallahi güzel manzarada geziyoruz. Size de çekeyim bakın.
Akvaryuma geldik.
Ya çok güzeller. Kızlar az köpek balığına bakın. Gerçekten baktığın zaman çok korkutucu. Üç tane var. Yavaş yavaş.